Ah.
Serin yerde otur.
Serin yerde oturayım valla.
Mehmet Ali.
<laughs>
Mehmet Ali. Burada oturuyor.
Mehmet Ali burada oturuyor oğlum. Aslan'a da gönder ha beni, ey mi? Mehmet Ali. He. Haydi hepinizi de öpeyim oğlum.
Hepsi kaç cennetin, muradın, irvamın hepinizin gözlerinden öperim oğlum.
He.
Ha.
Haydi.
Ahmet, Ahmet'in.
Ayın on beşinde geldik. <laughs>
<laughs> Yok biz daha gelmeyecek oğlum. Gel, halanın burada durluk niye?
<laughs>
He. Ne işimiz var daha İstanbul'da? Ne dersen dedim bahane.
Ne güzel manzaralı yer, temiz yer.
Haberim yok. Aman havası bize yeter ne diyecek?
He. Budutu mu salladın?
He. Bunu salladım. Buraya da yavak ateş yakarken yaktım Mehmet Ali görür derken anam tutlarına yak.
<laughs>
Neydi oğlum? Buralar öyle esnek otun içindeydi.
He.
He. Haydi. Yeter oğlum. Çok çektim sağ olasın. Ellere sağlık. Allah canın sağ senin de. Otur otur otur. Otur. Hadi git bu stüdyoda gel.